Hocam merhabalar.
Merhaba, gözünüz aydın.
Sağ olun, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Mutluyuz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun hocam. Allah'ın dediği olur hocam. Her şey için çok teşekkür ederim. Elinize emeğinize
Biz vesile olduk. Konya'ya buradan selam olsun.
Selam. Efendim hocam.
Gözünüz aydın Erzurum.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Biraz İlk denememizde daha önce sizin bir başarısız dışarıda Erzurum'da varmış.
Çok sağ olun.
Güzel, iyi olmuş. Hayırlı uğurlu olsun. Erzurum'a selamlar.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Saygılar bizden hocam. Teşekkür ederim.
Aydın.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kucağınıza alın inşallah.
Amin inşallah. Çok teşekkür ederim.
Uğurlu olsun. Eşinize de selam söyleyin.
Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Aleyküm selam. Görüşürüz.
Alo.
Merhaba Mustafa Hocam.
Gözünüz aydın.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sivas ilk deneme pozitif. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Ben de size
Ne güzel. Sivas'a selam olsun buradan.
teşekkür ederim. Sizin de emeklerinize sağlık Mustafa Hocam.
Rica ederim. Hayırlı kucağınıza alın inşallah.